Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli, yapımı kolay, herkesin yapabileceği tarzda çıtı pıtı bir oyanın anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel tatlı modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Tesbih Örtü Dünyası'ndan alabilirsiniz. Instagram'da sayfası. Bu sayfada el işiye dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Zürafamı görmüş olduğunuz gibi kendi rengiyle hazırladım. İlk aşamam kuyumcu kafesi olacak. Şimdi bir tane hemen zürafamı yapalım. Üzerine alalım. Yandaki zürafama inelim. Böyle kuyumcu kafesi yapacağız arkadaşlar. Bir tane hemen zürafa. Üzerine çift düğümle geri alıyorum ipimi. Yukarıdan ipimi doluyorum. Tekrardan çift düğümle şöyle yukarıdan dolayarak geri aldım. Buraya kuyumcu kafesimizi ilerleteceğiz arkadaşlar. Böyle ilk aşaması kolay. Ben bunu biraz daha ilerleteyim arkadaşlar. Tekrardan geleyim. Şimdi modelimin şu yeşil kısmını yapalım arkadaşlar. Böyle yeşilimizde dallar yapacağız. Burada e, dört tane kuyumcu kafesi atlayacağım ben. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci kuyumcu kafesimizin içine hemen ipimizi sabitleyeceğim.
Şimdi buraya şöyle kiprik yapacağız. Önce kipriğimizin boyunu ayarlayalım arkadaşlar. Sonra ipimizi sıkıca çekelim. Şu boyutta kipriğimi hazırladım. Şimdi bunu geri bu tarafa ipimizi üzerinden geçeceğiz. Şöyle tam üzerine denk gelsin arkadaşlar. Şimdi tekrardan dönüyorum. Şimdi bu ipimi geri alıyorum. Kipriklerimin içine. Şekilde. Geri alırken yönünü biraz şu tarafa doğru eğilimini alalım arkadaşlar. Şimdi buraya işlem yapacağımız için orada sıkışma olmasın. Hemen bir tane kipriğimi yaptım. Üzerine alıyorum. Dip kısmına aynı yere tekrardan iniyoruz. Şimdi buraya böyle bir yaprak yaptık. Buraya da bir tane ortaya kiprik yapalım. Şöyle şu boyutta kipriğimi hazırladım. Hemen yan tarafa tekrardan aynı yaprağımızdan buraya da yapalım. Bir tane kipriğimizi yaptım. Üzerine alıyorum. Evet, burası bu şekilde olacak arkadaşlar. Şu iplerimi de buradan alalım. Hemen bir tane daha yapalım. Beşinci kuyumcu kafesime ipimizi sabitliyorum. Kiprik yapıyorum. Önce kiprimin boyunu ayarladım arkadaşlar. Şu ipimi alayım, sonra devam edelim.
Şimdi bunu geri dönüyorum. Sizler e, geri dönmeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Geri dönmeden yapan arkadaşlarımız da var. Hemen bu tarafa tekrardan geri geldik. Şimdi burada üç tane yapmış oldum kiprik üst üste. Şimdi ipimizi yine söylediğim gibi eğilimini bu tarafa doğru biraz alacağız arkadaşlar. Hemen yine yaprağımızı yapacağız. Buraya. Kipriğimi de yaptım. Bu yaprağımı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Hemen şuradan ipimizi de keselim. Modelimin yeşil kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli herkes yapabilir modelimi. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilirler. Hemen ortadaki kipriğimin içine bu ipimi tutturalım. Böyle tutturdum. Buraya böyle küçük küçük dört tane kiprik yapalım yan yana. Hemen aynı yere dört tane kipriğimizi yapalım. Şu ipimi alta alalım. Şunu da keselim.
Buraya dört tane küçük kipriğimi yaptım arkadaşlar. İpimizi geri alıyorum. Şu geriye alırken ipimizi şöyle ayarını yapalım. Sonra sıkı çekelim. Hemen yandaki kiprime geçiyorum. Burada üç tane zürafam olacak. Geri alıyorum. Şu geriye aldığım ipe şöyle dikkat edelim arkadaşlar. Şurada potluk olur. Şimdi iki bir bitiriyoruz. Şöyle çift düğümle de sıkı çekerek şöyle yukarı doğru tamamladık. Burası da bu şekilde tamamlandı. Hemen bir tane de yeşil yapalım. Şu ip keseyim. Elimin altına dolaştı. Bir tane daha hemen kipriğimi yapıyorum. Geri alıyorum ipimi. Burada üç tane zürafam olacak. Bayağı küçük yapmışım kipriklerimi bu sefer. Şimdi üç, iki, bir bitiriyoruz arkadaşlar. Yapımı çok kolay söylediğim gibi. Hemen iki tane zürafam oluyor burada. Geri alıyorum.
Şöyle çift düğümle de yukarı doğru çekerek bitiriyorum. Şu ilk kiprikler beni biraz zorladı. Yeşil renk. Evet, modelimin tamamı bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel tatlı modelime bir fiyat vereyim. Tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir modelim oldu. Hem yapımı kolay hem de çok gösterişli. Ben severek, beğenerek sizler için hazırladım. Sizler de yapın. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu tatlı güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. Aynı butonlarda da yapabilirsiniz. Çok tatlı oldu. Şimdi bu güzel tatlı modelime bir fiyat verelim. Ee, bu sıklıkta en az bin bin yüz T L arası başlamalı arkadaşlar. İşçiliğinize göre daha üst fiyatlara yapabilirsiniz. İşçiliğinize göre bin yüz altıda yapabilirsiniz. Söylediğim gibi e, işçilik önemli arkadaşlar iğne oyasında. Herkes aşağı yukarı kendi işçiliğine göre fiyatını belirlesin. Ben size fikir amaçlı bu fiyatı söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.